Selamünaleyküm beyler. Hemen nerede bizim sandığımız? Hiç toteme gerek yok. Ver 3000'i. Tertemiz. Gel abi, pası yükselt. Ne alalım? Buradan QBS var. Araç var. İkisini de alır mıyız? Alalım mı? Şimdi bir şunu açalım. Neymiş bunu? Beyaz var. Siyah var. Siyah alalım hadi bakalım. Kapat. Ver abi, ver abi, ver, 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 ver. Şimdi kuşandı, hatta bununla oynayalım. Tamam, güzel. Şöyle güzel bir maç atalım. Anıl ne yapıyorsun Anıl?
İçiyorum.
Su mu içiyorsun?
Hmm.
<laughs> Ben de şey açtım, bonus pas.
Ben de öbür fullledim.
Fulledin mi? Açmış mıydın?
Evet.
Anla bak, bizden önce açmış İbni. Tabi bizden zengin. Bizim UC'miz yoktu. Bir dakika şu şapkayı çıkart abi. Bakalım hanımefendi. O set güzel. Beyaz sanki daha iyiymiş ama. Sen beyazı mı aldın, siyah mı?
Ben de bonus pas açmadım. Öbür yolunu açtım.
He.
Onu fullledim.
Lan siyah güzel değilmiş o kadar ya.
O da çok güzel. Beyaz da.
Gel bin gel. Var mı ses yok. Direkt şuraya inelim abicim güzelinden. Hadi bakalım. Direkt sona atlayacağım abi. Allah ne verdiyse.
İzliyoruz abla. Hadi bakalım.
Selamünaleyküm millet.
Bakalım. Aleykümselam kardeşim.
Ne haber, nasılsın?
İyi senden.
Eyvallah bizde. İsim ne?
Can kardeşim.
Can. Oyundaki ismin mi Can?
Aynen kuzenim.
Eyvallah. Benimki de SEFA. Bol şans.
Kuzenim. Bol şans birader.
Uçak artık düzeldi arkadaşlar, farkında mısınız? Önceden söven sayan bitmiyordu hiçbir şekilde. Herkes olgunlaşmış. Güzel güzel. Bir de ben şuraya girmeyi öğrenebilsem. Çalamadım.
Onu vurdu mu? Heyecan yapma. Ne oluyor abi? Aa, çalamadım onu. Abi çalma yeteneklerimi kaybetmişim ya. Şunu bas hemen. Şu içeri oynamam yok mu direkt? Burada adam yok mu lan? Burayı açamıyoruz daha. Sıkıntı yok. Pompalılar falan filan. Onu da alamadık. Çok iyisin. Buraya oynuyorum ama sanki hata ediyorum. Yapma yapma ya. Öf, takıldım. İçeri girebilsem 10 numara olacaktı. Uçak da kötü geçiyor ya. Oradan geçmiyor ki. Neyse şuraya yöneldim. Burada da adam yoktur şimdi. Neyse neyse. Aa, adam var. İstediğim kille çıkamadım oradan. Evet.
Güzel, arkadaş bizim için loot yapmış zaten. Şöyle bir roket bulursam direkt uçacağım buradan. Drop atıyor mu? Roket de yoktur şimdi burada. Ha, drop atmış oğlum. Çok iyi. Şu aşağıda araba vardı sanki ya. Aynen, şurada araç da var. Araca gidelim, oradan drop alalım. Oradan oynayalım, bir şeyler yapalım. Setin saçı çok iyi de siyah iyi değilmiş ya. Beyaz daha güzeldir kesin. Neyse, sıkıntı yok. Zaten büyük ihtimalle tek boyun giyeceğim. Bir daha giymeyeceğim bir set. Ver bir AVM şov yapalım. Ona da okeyiz. De M4'e saldım abi ya. Yani AMR'yi almasan da olurdu ama aldık. Şimdi nereye? Mid de alan dışı kaldı. Nereye oynayacağız biz? Etkinlik zaten alan dışı. Orada bir ses duydum. Merhaba. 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 Lan. Bu senin arkadaşın değil miydi? Az kalsın çalıyordu seni. Bak bir de P90 getirmiş. Ah be Sıla'nın. Keşke bir merhaba deseydiniz. Güzel. Hayda. Ulan bunu havada indirsem falan filan.
Ne oluyor abi, hayırdır? Hayırdır arkalamaca falan. Oldu mu şimdi? Ya Sıla Hanım. Ben sizi azat etmeye çalışıyorum. Siz tekrar tekrar bana oynuyorsunuz. İnşallah bomba çekmemiştir. Berat da kurtaramaz. Son umudunuz bu mu? Üzgünüm. Benim aracım nerede? Aracı ta şeyde mi kaldı? Onun loot arabası mı? Şuraya oynayacağım direkt. Bak kilim çaldı. Niye böyle bir şey yaptın ki? Zaten kilim yok, bir de kilimi çalıyor. Oğlum bunlarda roket yok mu lan hiçbirinde? Yok, bu mod varmış. O bug'dan mı açıldı? Hayır. Ama öyle 10 saniye bana sabit durup bakarsın olmaz reis. Olmaz yani. Sen de bir tane vuramadın zaten. Ne oldu?
Bak o kill de çalacaklar. Onu çaldırmayın bari, yeter. Bu çatıdaki ne oldu? Bunu da mı çalmışlar lan? Bunda bir sniper vardı sanki. Hayda. Ne diyorsun sen ya? Bak şimdi oyun tekrar başladı. Tam bitti derken tekrar başladı. Yaptığım hataya bak ya. Onu nasıl vuramıyorum ya? Öf. Ve o bomba nereye gitti? Neyse, önemli değil. Fena maç değildi ya. Beyler like'ları unutmayalım. Sizi seviyorum. Bay bay.